Aa dur dur. Videoya geçmeden önce bir 30 saniye almam gerekiyor. Yani uzun zamandır almamıştım zaten. O yüzden kızmazsın diye düşünüyorum. Şu anda ekranda gördüğün siteye gidip ucuz bir şekilde Diamond Lock veya hesap satın alabilirsin. Ve tabii ki siteye girdikten sonra sağ üstten kayıt olman gerekiyor. Kayıt olamazsan yani tabii ki alamazsın. Kayıt olduktan sonra almak istediğin şeye tıklayıp sepete ekleyeceksin. Ve oradan Grow ID'ni, World Name'ini sakın yazmayı unutma. Yani unutursan nereye atacaklar. Yaklaşık bu arada bir hafta içinde buradan en çok alım yapan kişiye de indirim yapacaklarını söylüyorlar. Haberiniz olsun. Benden bu kadardı. Videoya geçelim. Evet, karşınızda yaklaşık bir aydır video çekmeyen ve Growtopia'da video çekmeyi unutmuş olan bir YouTuber var. Yani zaten bu çok garipseyeceğiniz bir durum değil arkadaşlar. Çünkü neredeyse Growtopia'daki zaten bütün YouTuber'lar video çekmeyi bıraktı ve düzgün olarak içerik üretmiyorlar. Seri olarak içerik üretmiyorlar biliyorsunuz. Ve ben bu konuda arkadaşlar sizlere söz vermiştim. Sözüm neydi? Artık düzenli video üreteceğim demiştim. Daha sonrasında bir kesilme olmuştu. Videolara devam etmemiştim. İlk defa 3 video arka arkaya yükleyip çok aktif olmuştum arkadaşlar biliyorsunuz. Sizin de hoşunuza gitmişti. Bunlardan bahsedeceğim. Neler oldu, neden bıraktım, neden video atmayı bir anda kestim, ne yapacağım, işte Ace'e ne oldu, Growplay'e ne oldu, private sunucumuza yani ne oldu. Bunları açıklayacağım arkadaşlar. İleride ne yapacağımı da açıklayacağım. Yani bu videoda çoğunlukla hepsini öğrenmiş olacaksınız. O yüzden sizden ricam bu videoyu atlamadan düzgün bir şekilde izlemeniz arkadaşlar. Yani sonuna kadar atlamadan izlerseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Zaten videoda da çekilişimiz var arkadaşlar. Onu da kaçırmamış olursunuz. Growtopia piyasasındaki yine en büyük çekilişlerden bir tanesi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videoda çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında her şeyi kısa kesmek istiyorum. Böyle olumsuz tatsız olayların da çok fazla içine girip böyle sizin içinizi karartmak da istemiyorum arkadaşlar. Ama hani hepsinden merakınız gitsin diye ufak ufak bahsedeceğim. Önce iyi haberlerimden başlıyorum. İyi haberlerim arkadaşlar, yakın zamanda bir tane team açıyorum. Biliyorsunuz Ace kapandı. Neden kapandı buna değineceğim fakat şu anda bir team açılıyor arkadaşlar. Kimle açıyorum? Facebook ortamından tanınan çoğu grubun sahibi Ahmet Kılıç'la birlikte arkadaşlar. Team tayfayı açıyoruz. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Team tayfayı açıyoruz. Yani eskilerden duyduğunuz, eskilerden bildiğiniz kapanan, doğru yönetilemeyen o team tayfayı arkadaşlar tekrar açıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce bir reklamı geçeyim ufaktan. Ondan sonra bahsedeyim sizlere Ace neden kapandı vesaire. Şimdi arkadaşlar linklerimiz tayfa PA 1'den başlıyor. Tayfa PA 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Destek vermeniz gerçekten benim için çok önemli. Neden önemli olduğunu birazdan anlayacaksınız. Uzatmak istemiyorum. Hani başlarda söyleyeyim ki bazıları videoları kapatıp böyle çıkıyor. Direkt baştan duysunlar linkleri ki insanlar gelip oynayabilsin arkadaşlar. Tabii ki oynamak isteyen oynasın. Oynamak istemeyen oynamasın. Kimseyi zorlamıyoruz, haberiniz olsun. Yani team bildiğiniz gibi olacak. Normal QQ'lar, CSN'ler falan filan güzel bir ortam oluşturacağız yani yayınlar falan da olacak. Gelip oynayabileceksiniz. Neden adı tayfa, neden adı Ace değil buna değineyim. Çünkü arkadaşlar hani Ace'de emek veren kişiler farklıydı ve sıfırdan bir şey açmak da farklı. O yüzden tayfayı açmak çok daha mantıklı arkadaşlar. Neden mantıklı? Çünkü benim yani şu anda üretme şansım yok. Nasıl üretme şansım yok? YKS'ye hazırlanıyorum biliyorsunuz. Yani sınava çalıştığım için benim şu anda team yönetimini düşünme şansım yok. O yüzden team arkadaşlar Ahmet Kılıç yönetecek. Hani ben reklam olsun falan filan, yayın olsun, eğlenmesine falan filan bakacağım. O yüzden benim için kolay olacak. Hani böyle bir işe girmek istedim. Çünkü hazır bir sistemin içine girip lider olmak benim için daha mantıklıydı. O yüzden böyle bir şey yaptım. Gidip de işte tekrar Ace açmakla falan filan uğraşmadım arkadaşlar. Öyle yani gelip oynayabilirsiniz. Team'in ne gibi avantajları olacak arkadaşlar? Bunlardan bahsedeyim. Team'in avantajları şunlar.
Yani bu teamde hani biliyorsunuz ref sorunları vesaire oluyordu diğer teamlerde. İşte o sorunlar olmayacak. İşte girdiğiniz zaman işte depo kaydınız vesaire bunlar düzenli olarak tutulacak. Her şey düzenli olacak. İşte oynayan kişiler açısından yeni oyunlar düşünüyoruz. Sürekli güncel aktif kalacak ve yönetim kadrosu falan filan bayağı sağlam, bayağı aktif olduğu için yani team'in kötü yönetilme, kötü gitme şansı olduğunu düşünmüyorum. Hani olmadı diyelim, tutmadı diyelim. Yeterli ilgi gelmedi diyelim. Çok normal çünkü Growtopia'da bu kadar kitle yok artık. O yüzden hani üzüleceğimi de düşünmeyin. Hani sağlık olsun. Yoluma bakmaya devam edeceğim. Tek projem CSN değil. Birazdan anlatacağım zaten arkadaşlar. Yani gelip desteğinizi verirseniz yine de iyi olur. Team'in avantajları bunlar. Ha bir de sizin açınızdan şöyle bir avantajı var. Şu anda envanterimde görüyorsunuz zaten BGL'yi. Bu BGL'yi arkadaşlar bu team için ayırdık. Yani hatta ilk haftası için ayırdık sadece. Yani şu an bir gelirimiz olmamasına rağmen dağıtıyoruz arkadaşlar. Eski tayfayı bilen bilir. Hani cömertliğiyle biliniyordu tayfa. Bu arada Ahmet Kılıç dediğim kişi de hani normal Kayıp YT değil. Eski Kayıp YT değil yani. Kayıp YT kanalını satın almış. Hani onun yerine devam eden birisi. O da iyi çocuk. O da çok bonkör birisi. Hani bu BGL'yi ilk hafta için ayırdık. İlk hafta bunu direkt dağıtmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden bu fırsatı da kaçırmak istemiyorsanız aktif olarak team'i takip edersiniz. Yani team'in linkleri falan filan zaten işte açıklama kısmında, yorumlarda falan filan bir yerlere sabitlemişimdir. Oradan yakından takip edebilirsiniz. İşte chat'i olur falan filan oradan bakarsınız. Şimdi tamam, çok uzattık reklamı, özür dilerim. Şimdi sebeplere değineceğim. Sebepler derken arkadaşlar işte neden video atmadığımı vesaire bunlardan bahsedeceğim. Belki sadece bunu merak eden takipçilerim de vardır yani onlar canlar. Şöyle video çekmemesi, video atmama sebebim açıkçası yani bazı emeklerin boşa gitmesiydi. Çok fazla bu videoda bahsetmek istemiyorum bunu aslında. Yani bu videoda direkt hani adının geçmesini istemediğim için, hani prim vermek istemediğim için direkt düz olarak geçiyorum. Belki bir ara yayınlarda falan filan bahsederim. Şöyle arkadaşlar olay. Yani biz private için çok uğraştık. Yani sizlere çok umut verdim. Siz de emek verdiniz. Ve bu verdiğimiz emeklerin hepsi çöpe gitti arkadaşlar. Ben reklam için uğraştım, gittim, video çektim, 3 tane editledim. Hepsini günlerimi verdim. Siz gittiniz, oynadınız, kastınız, değerler boşa gitti. Yani hepimizin emeği direkt boşa gitti. Ve bunların hepsinin boşa gitme sebebi arkadaşlar çocuğu coder'ımız arkadaşlar. Yani ismini vermiyorum, gerçekten hiç prim vermek istemiyorum. Yani kendisi arkadaşlar onca emeği alıp çarçöp edip gitti. Tabii yapacak bir şey yok yani ben bunun hani başından beri farkındaydım aslında. Umarım olmaz diye düşünüyordum. Yani coder'ımıza bir güvencemiz çok fazla yoktu. Yani kendisinin kimliğini falan aldığımızı düşünüyordum ben, biliyordum falan filan ama aslında fake kimlik falan filan çıkartıp vermiş işte yiğitlere. Benim haberim yoktu bundan. Yani kendisi kolay bir şekilde VDS'i falan sunucumuz her şeyi alıp gidebildi. Yani neyse, üstünde çok durmaya gerek yok. Çok da üzülmedim açıkçası. En azından beni izlediğinizi fark ettim. İzlenmelerim gayet yüksekti. Yani destek verdiğinizi gördüm arkadaşlar. Growtopia'da YouTuber kalmamışken ve düzenli olarak video çeken tek YouTuber benken izlendiğimi fark ettim. Ve like'lar da gayet iyiydi. Çok teşekkür ediyorum. O yüzden bu videoda güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Güzel de izlenirse arkadaşlar yolumuz açık. Growtopia'da tek YouTuber kalmış olsak bile, tabii tek dilimdir de yani aktif olarak tek YouTuber kalmış olsam bile hani yoluma devam etmeye çalışacağım. Güzel videolar gelecek. Haberiniz olsun. Takipte kalın o yüzden arkadaşlar. Şimdi geçeceğimiz konu şu. Ace neden kapandı? Yani bunun da üstünden çok fazla yani geçmek istemiyorum ama çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. Arkadaşlar emek vermedik. Yani son zamanlarda saldık ve team battı gitti arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde de depolardan da bahsedeyim. Depolar neden dağıtılmadı? Neden bazı insanların depoları kaldı? Arkadaşlar şöyle kısaca bahsedeyim. Akif çaldı. Hani biz de refleyeceğimizi söyledik. Diğer teamler olsa reflemezdi. Hani team'in bir artısı olsun dedik. Hani Akif'in çaldıklarını biz refleriz dedik. Team'in iyi döneminde dedik bunu. Yani team o zamanlar çok kazanacaktı.
Yani çok da iyi gibi duruyordu. Ve sonra bir anda saldık okulların açılması sebebiyle işte people'lar falan filan düşünce de yani bunu refleyecek DL'miz kalmadı. Aslında yani tayfayı açma sebeplerimden birisi de bu arkadaşlar. Yani buradan aldığım DL'yi başta direkt yani depolara vermeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun yani. Onlar da burada bunu duymuş olsun. Onların da desteğini bekliyorum. Yani biraz beklettik arkadaşlar ama yani bir iki ay olmuş olabilir. Hatta daha fazla bile olmuş olabilir. Ama hani beklediğinin karşılığını alacak hepsi. Yani şöyle diyeyim mesela Team tayfada arkadaşlar. Yani depoları gitmiş olan arkadaşlarımızı bir öncelik olarak hani deposu olarak onları alabiliyorum şu anda team'e. Bana yazmaları gerekiyor işte. Güven sağlamaları gerekiyor. Birkaç bilgi bir şey istiyorum. Ondan sonra onları da arkadaşlar hoster'lığa dahil ediyorum. Yani host yapabilecekler onlar da team'de. Buradan bunun da duyurusunu geçeyim. Bana ulaşsınlar Discord'dan. Throxy hashtag 0001 arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Oradan yazarsınız. Yani bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani videonun başında yaptığım DL sitesi reklamını da hani şöyle özetleyeyim. Arkadaşlar çok para aldım. Çok para aldım arkadaşlar. Çok para aldığım için yapmak zorunda kaldım. O yüzden hani çok vereceğim bir güvence de yok arkadaşlar ama hani istiyorsanız gidip alabilirsiniz yani ucuz sonuçta diğer sitelerden daha ucuz. Hani bir deneyin derim abi ama yani kefil falan değilim arkadaşlar. Ona göre hani yakında ben de bir DL sitesi açmayı düşünüyorum. Hani ben açarsam da oraya gelin arkadaşlar. Hepinizi oraya beklerim yani çok ucuzdan satmayı düşünüyorum, haberiniz olsun, takipte kalırsınız. Hani şöyle diyeyim, hani o kadar reklamını yapmışım. Hani bir gidin alın arkadaşlar, bir tane bir deneyin. Hani baktınız geldi, hani almaya devam edin abi, yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sonuçta site yani ne olabilir diye düşünüyorum şu an kafamda. Yani sertifikalı sonuçta, hani bir şey olursa şikayet edilebilir, bir şey olur falan filan. Hani o yüzden sıkıntı olmayacağını düşünüyorum ben. Yani Herkül falan var biliyorsunuz arkadaşlar. O da benim bir arkadaş. O direkt reklamını yapmış yani böyle bahsetmemiş ama hani ben dedim arkadaşlar hani başıma bir bela almayayım, hani bana kalmasın ona göre. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.